Şeftalinin faydaları nelerdir? Şeftalinin cilde ve mideye faydaları nelerdir? Kabız yapar mı?
Meyve yemeyi seven
her insan tarafından, sevilerek tüketilen bir yiyecek olan şeftalinin bilinmeyen pek çok faydası bulunmaktadır. Şeftalinin faydaları saymakla bitmeyebilir. Ancak elbette zararları da bulunmaktadır.
Peki
şeftalinin besin değeri nedir? Şeftali kabız yapar mı? İşte detaylar. Şeftali yemekten çok hoşlanan ve sık sık tüketen insanların aklında bazı sorular olabilir. Lezzeti ve faydaları olduğu kadar, zararları da bulunan bu meyvenin tüm detaylarına bu videoda ineceğiz ve akıllardaki sorulara cevap vereceğiz. Şeftali çekirdeği ile ilgili sorular da cevaplanacak. Şeftali çekirdeğinin zehirli mi zehirsiz mi olduğu, bu videoda. Şeftalinin faydaları. Şeftalinin azımsanmaması gereken faydaları vardır. İnsan bedenine çok büyük faydaları bulunan bir yiyecektir. Bir şeftalinin bazı faydaları şunlardır. Görmeye yardım eder. Şeftalinin turuncu rengine sahip olmasına yardım eden, beta-karotin adında bir antioksidan bulunur.
O yenildiğinde,
vücut onu A vitamini haline getirir. A vitamini ise görmek için çok önemli bir vitamindir. Bir şeftali kişinin günlük lif ihtiyacının %9'unu karşılar. Yüksek lifli gıdalar yemek ise, sindirim sistemi için çok önemlidir. Kişinin kabızlıktan kurtulmasını sağlar. Şeftali yemek, kişinin kilosunu korumasında çok önemlidir. Şeftalinin içeriği %85 sudur. Bu yüzden de, yiyen kişiye kilo yapmaz. Yüksek lif içerdiği için de zor acıktırır. Bir şeftali içerisinde yaklaşık 250 mg potasyum bulunur. Bu potasyum ise, kemik sağlığı için çok iyi bir miktardır. Güçlü florür içeriğinden dolayı, dişlere çok iyi gelir. Diş macunları içerisinde bulunan bu mineral şeftali gibi bazı yiyeceklerde de bulunur. Dişlerin daha sağlıklı olması ve güzel görünmesine yardımcı olur. Şeftalinin zararları. Her yiyecek gibi şeftalinin de birçok faydasının yanında zararları vardır. Ancak elbette onlarca faydasının yanında zararları çok azdır. Şeftalinin zararları şunlardır. Aşırı tüketildiğinde hassas ciltli kişilerde cilt sorunları ortaya çıkarabilir. Şeftali idrar sökücü bir yiyecektir. Bu yüzden fazla tüketiminde idrar yolları sorunları ortaya çıkar.
Böbrek
hastalarının aşırı tüketmemesi gerekir. Çünkü şeftali içinde potasyum vardır. Şeftalinin kalorisi ve besin değeri. Şeftalinin besin içeriği oldukça geniştir. İçerisinde karbonhidrat, lif, protein, yağ, A vitamini, C vitamini, potasyum, kalsiyum, demir bulundurur. Şeftalinin kalorisi ise boyutuna göre değişiklik göstermektedir.
Örneğin
100 gramlık bir şeftalinin kalorisi 39 kcal'dir. Hamilelikte şeftalinin faydaları. Hamilelikte tüketim oldukça önemlidir. Şeftali yemek hamilelikte düzenli olmalıdır. İçerdiği mineral ve vitaminler bakımından dikkatli tüketilmesi gerekir. Şeftali kişinin boğazını etkileyebileceği için soyup yemelidir. Hamilelikte şeftali yemenin birçok faydası vardır. Bazıları ise şunlardır.
Bebeğin gelişimine
yardımcı olur. Kusmayı engelleyecek antivomitik özellikler içerir. Demir yardımcı olur ve bağışıklık sistemini güçlendirir.
emilimine Bebeğin hücre ve dokularının
oluşumuna yardım eder.
Doğuma yardımcı olur ve anneye enerji verir. Yüksek lif içerdiğinden annenin kabızlığını engeller. Şeftalinin mideye faydaları. Şeftali birçok şeye fayda eder. Bunlardan birisi de kesinlikle midedir. Şeftalinin mideye olan faydası oldukça büyüktür. Gastrit ve kolit gibi sindirim problemlerinin tedavisinde kullanılır ve iyi gelir. Şeftalinin cilde faydaları.
Bedene olan
Faydaları ile bilinen şeftalinin cilde de faydası çok büyüktür. Vitamin bakımından oldukça zengin olan bu meyve cildi besler, tonu dengeler, kırışıklıkların oluşumunu engeller. Şeftali maskesi ilk kullanımından itibaren etkisini gösterir. Şeftali maskesi kullandıktan sonra ciltteki yumuşama herkes tarafından fark edilir. Aynı zamanda cilt üstündeki biriken kir ve ölü derilerin temizlenmesine yardımcı olur. İltihap giderici etkisi olan şeftali akne sorunu yaşayan herkesin de işine yarar. Şeftali kabız yapar mı? Şeftali yüksek lifli içeriği sayesinde kişinin sindirim sistemine yardımcı olur ve kabızlığı engellemede kullanılır. Ancak bazı insanlarda bu etki tam tersi şeklinde de görülebilir. Yani bazı insanlarda şeftali kabızlığa yol açabilir. Ancak genel olarak insanlarda kabızlığa yol açtığı fazla görülmez. Şeftali çekirdeği zehirli midir? Bazı meyvelerin çekirdekleri zehirli olabilmektedir. Şeftali çekirdeği de o çekirdeklerden birisidir. Fazla tüketilirse kişide zehirlenmeye yol açabilir. Verilere göre yetişkin bir insan 15 ila 20 adet tüketirse, çocuklar 8 ila 10 tane tüketirse zehirlenme oluşur. Bu yüzden fazla tüketilmesi kesinlikle tehlikeli olan bir şeydir. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.